Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Dev finans ve yatırım şirketi Motley Fool, yakın zamanda yaptığı açıklamalarda lider altcoin Ethereum'dan daha fazla potansiyele sahip iki patlayıcı altcoin projesini açıkladı. Peki, bu altcoin'ler hangileri? İşte detaylar. Önde gelen finans şirketi, bu iki altcoin projesine işaret etti. Uzmanlara göre dünyanın en iyi layer 1 blockchain projelerinden Ethereum, ETH, uzun bir süredir sessizliğini koruyor. Bildiğiniz üzere NFT'ler, merkeziyetsiz uygulamalar ya da blockchain oyunları, genel olarak Ethereum üzerine inşa ediliyor. Bu nedenle uzmanlara göre Ethereum'un lider sıralarda olması hiç şaşırtıcı değil. Fakat bununla beraber uzmanlar, bazı altcoin projelerinin Ethereum'un önüne geçebileceğini öne sürüyor. Uzmanlar, Cardano, ADA ve Avalanche, AVAV gibi altcoin'lerin 2023 yılında piyasaya büyük bir geri dönüş yapmasıyla beraber patlayabileceğini iddia ediyor. Cardano, ADA. Motley Fool uzmanlarına göre, Cardano'nun birçok yatırımcı için radar altında olmasının en önemli nedenlerinden biri, diğer kriptoların sahip olduğu aynı türden baş döndürücü, stratosferik ralliye hiç sahip olmaması olarak açıklanıyor. Kripto bilgi olarak aktardığımız üzere, şu anda sadece 0,41 dolardan işlem gören Cardano, hiçbir zaman 3,10 doların üzerinde işlem görmedi. Buna karşılık, Ethereum'a bakıldığında ise, ATH seviyesi 4891,70 dolara kadar işlem gördü. Fakat uzmanlar, 2023'te %64'ten fazla yükseliş yaşayan ADA'nın büyük bir kırılmanın eşiğinde olabileceğini düşünüyor. Bunun nedenini ise Cardano'nun tarihsel olarak oyuncu olmadığı merkeziyetsiz finans, DeFi alanına yakın zamanda girmiş olmasına bağlıyor. Cardano akıllı sözleşme işlevselliğini platformuna yalnızca 2021'in sonlarında eklerken, Ethereum 2015'ten beri akıllı sözleşmelere sahip. Uzmanlara göre akıllı sözleşmeler olmadan DeFi'de bir oyuncu olmak neredeyse imkansızken Cardano, blockchain endüstrisinin bu kilit sektöründe yıllarca göz ardı edildi. Motley Fool uzmanlarına göre Cardano bugünlerde DeFi'yi bir öncelik haline getiriyor. 2022'nin başlarında Cardano platformunda ilk merkeziyetsiz borsalar ortaya çıktı. Ve 2023'te işler gerçekten yoluna girdi. Nisan ayında DeFi gücünü ölçmek için kullanılan temel metrik olan kilitlenmiş toplam değer, TVL, Cardano için son 10 ayın en yüksek seviyesine ulaştı. Cardano, bu yıl ilk stablecoin'in piyasaya sürülmesi de dahil olmak üzere DeFi sektöründe olay yaratacak birçok hareketle ses getirdi.
Uzmanlar, Cardano'nun NFT alanındaki en iyi 5 oyuncu olarak yer almasına rağmen Ethereum'u geçemeyeceğini düşünüyor fakat DeFi sektöründe işler biraz daha farklı. Cardano'nun kazanabileceği bir alan olarak görülen DeFi, Ethereum'un işlem ücretlerini kontrol altında tutmaması ile beraber Cardano'nun en güvendiği alanlardan biri haline gelebilir. Bu yüzden uzmanlar Cardano için bir yükseliş bekliyor. Avalanche, AVAV. Listenin ikinci sırasında ise AVAV var. Birçok Türk yatırımcıya sahip AVAV, 5.66 milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip ve bir zamanlar Avalanche, yıldırım hızındaki işlemleri, sıfıra yakın işlem ücretleri ve etkileyici blockchain ölçeklenebilirliği nedeniyle Ethereum'da ciddi bir atak yapacak gibi görünüyordu. Bu yüzden bazı uzmanların ona Ethereum katili demesi de yatırımcıları şaşırtmadı. Fakat AVAV için işler yolunda gitmedi ve 2022'nin sonlarında AVAV, %90'ın üzerinde değer kaybı yaşadı. Ancak 2023'e bakıldığında birçok kripto para gibi AVAV'da yükselişe geçti. Ocak ayında Avalanche, AWS müşterilerine blockchain altyapı hizmetleri sunmak amacıyla Amazon'un bulut bilişim birimi Amazon Web Services, AWS ile bir ortaklık anlaşması imzaladı. Avalanche'a göre odak noktası, Avalanche'ın blockchain altyapısından yararlanabilecek büyük kurumsal ve devlet müşterileri olacaktı. Avalanche şu anda Amazon Web Hizmetleri pazarında bir hizmet sağlayıcı olarak listelenmiş olsa da, henüz büyük bir müşteri kazanımı henüz açıklanmadı. Fakat uzmanlar, bir SP500 şirketinin Avalanche ile bir blockchain altyapısı anlaşması duyurabileceğine işaret ediyor. O AVAV için büyük bir yükseliş beklentisini ortaya koyuyor. Uzmanlara göre Avalanche'ın Ethereum'u ele geçirip kazanabileceği bir yer varsa, bu Amazon ilişkisi nedeniyle kurumsal alandır. Peki, bu altcoin'ler gerçekten büyük bir ETH rakibi olabilir mi? Uzmanlara göre hem Cardano hem de Avalanche kullanılmamış muazzam bir potansiyele sahip. Ancak her ikisi için de fırsat penceresi hızla kapanıyor, çünkü Ethereum yavaşlama belirtisi göstermiyor. Ethereum, birçok alanda ilk hamle avantajına sahip dev bir pazar devi. Uzmanlara göre, dolayısıyla Cardano ve Avalanche için başarıya giden yol kolay olmayacaktır ancak Cardano DeFi stratejisini uygulayabilirse ve Avalanche Amazon Web Services ortaklığından yararlanabilirse, bu mümkün olabilir. Bu yüzden uzmanlar, ADA ve AVAV için yükseliş öngörüyor. Kripto borsalarına avantajlı bir şekilde komisyon indirimli üyelik oluşturmak için açıklamadaki referanslı linklerimi kullanabilirsiniz. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden ve önemli gelişmelerden haberdar olmak için bizi takip edin.